Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, nerede kalmıştık? Evet, şurada, şu satırda kalmıştık. Ve tedüllü işaret ediyor, gösteriyor. Rivayetün bir rivayet, sahihatün sahih bir rivayet gösteriyor, işaret ediyor. Bakın niye? Ale İslami Müslüman olduğunu, Said bin Ebi Vakkas'ın Müslüman olduğunu ve ennehu ve onun, bakın yine devam ediyor. Ve ennehu onun, evet, bakiye kaldığını üsbu'an bir hafta kaldığını salise üçüncüsü olarak, salise müslimin üçüncü Müslüman olarak sümme sonra esleme Müslüman olduğunu, esleme Müslüman olduğunu, aharune diğerlerinin, sonra diğerlerinin Müslüman olduğunu gösteren sahih bir rivayet gösteriyor şeklinde başa bağlıyoruz. Evet. Ve gat nezele inmiştir. El Kur'anu Kur'an yani Kur'an inmiştir. Biz de Kur'an ayet diyeceğiz burada. Ayet inmiştir. Fi haberi haberine dair İslami, onun Müslüman olduğu haberine, İslam'a girdiği haberine ilişkin ayet inmiştir. Keme dığı gibi ahbara bildirdiği gibi an nefsi, yani kendisinden bahsettiği gibi, kendisinin söylediği gibi, kendisinin anlattığı gibi diyelim. Haleftü, halefet yemin etti. Evet, Gale şöyle demiştir Sa'd bin Ebi Vakkas. Halefet yemin etti Ümmü annesi Sa'd. Yani Ümmü Sa'd, Sa'd'ın annesi yemin etti. En la tükellime konuşmamaya. Bakın hü onunla. Onunla konuşmamaya ebeden asla hiç. Hatta yekfura inkar edinceye kadar bir dinihi dinini yani yeni dinini.
Ve la te'küle yememeye, hiçbir şey yememeye, ve la teşrebe hiçbir şey içmemeye yemin etti. Galet şöyle dedi. Galet şöyle dedi. Yemin edip şöyle dedi. Zeamte sen iddia ettin. İddia ettin. Ennallâhe Allah'ın şöyle şöyle yaptığını iddia ettin. Ediyorsun yani Türkçesiyle. Evet. Bakın ennallaha dedik Allah'ın vassake sana emrettiğini, sana emrettiğini, bi velideyke anne babana iyi davranmayı, itaat etmeyi sana emrettiğini iddia ettin. Ve ene ben ümmüke, ve ene ben ümmüke sen, ve ene ben ümmüke senin annenim. Ve ene ben emuru emrediyorum ke sana bihâze ve ben sana bunu emrediyorum. Evet dedi annesi. Gale Saad şöyle dedi. Mekeset kaldı, geçti. Selâsete eyyamin mekeset kaldı. Selâsete eyyamin yani öylece kaldı. Hatta sonunda gaşiye aleyhe bayıldı. Gaşiye aleyhe bayıldı. Minel cühdi yani sıkıntıdan, zorluğundan bayıldı. Fe hemen kâme kalktı. İbnün bir oğlu, bakın İbnün bir oğlu lehe onun ona ait yani onun bir oğlu yugalü denen deniyor denen diyeceğiz. Lehu kendisine Ammara. Amara adındaki oğlu kalkıp ona evet kalktı. Feseka su verdi. He ona su verdi. Feseka ve su verdi he ona. Fecealet ted'u. Fecealet başladı. Ted'u annesi başladı. Hemen akabinde ale saat sağda dua beddua etmeye. Ala olursa da ala beddua etmeye başladı. Fe bunun üzerine enzelallahu Allah indirdi. Azze ve Celle ne yüce ve ne uludur. Dua cümlesi burası. Fil Kur'ani Kur'an'da hâzihil ayete şu ayeti indirdi.
Ve vassayna vasiyet etmişizdir. Vasiyet ettik. El insane insana bi valideyhi anne babasına karşı husnen iyi davranmasını emrettik. Ve in, bakın şart cümlesi burası, ve in cehede zorlarlarsa, seninle mücadele ederlerse, seni zorlarlarsa <clears throat> evet zor ale en tüşrike ortak koşmaya bi bana, seni bana ortak koşmaya zorlarlarsa, seni mücadele ederlerse ve fihe, evet, ve orada şu da vardı o ayette. Bakın o ayette şu da vardı. Bakın ve sahip davran hüme o ikisine fit dünya dünyada marufen iyi bir şekilde, güzel bir şekilde davran kelimesi de vardı. Gale dedi saat. Fekânü idiler bakın ize eradü istedikleri zaman isteyince en yut'imu doyurmak, yedirmek, en yut'imu yedirmek, he onu doyurmak, onu ona yedirmek istedikleri zaman bakın fekânü idiler şeceru şecceru açarlardı fehe ağzını, fehe ağzını, he onun demek. Fe burada beş isimden olduğu için elifle mansuptur. Ağzını açarlardı bir asan, bir çubukla, bir sopayla. Sümme sonra evceruhe evceruhe ve ona yedirirlerdi. Yani yemeği ağzına koyarlardı demek bu. Evceruhe. Vel hadisetü hadise bir neyimiz? Bakın burada altta kad sâka rivayet bi mânâhul vâhidi fi esbâbin nuzul bi isnadin daifin fi Ahmet bin Eyyub. Evet altta arkadaşlar rivayetlerle ilgili bilgiler var. Gerekçeleri var. Rivayetler sahih veya zayıf işte neyse gerekçeleri var. Devam edelim.
Vel hadisetü olay, bu olay tedüllü gösteriyor ala salabeti mevkifi tutumunun kararlı yani tutumunun salabeti kararlılığını, azmini, mevkifi tutumunun el müminine müminlerin el evaili ilk müminlerin kararlı tutumunu gösteriyor. Kararlı tutumuna işaret ediyor. Emame önünde yani biz karşısında desek daha iyi olur. El fiteti fitnelerin, el mütenevviati çeşitli fitnelere karşı Müslümanların kararlı tutumunu gösteriyor. Evet. Alo, alo. Gelelim hocam. Gelelim. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Elleti taarradu maruz kaldıkları lehe, evet maruz kaldıkları çeşitli fitnelere, baskılara karşı ilk müminlerin kararlı tutum ve tavırlarını gösteriyor. Kema aynı şekilde yine tedüllü gösteriyor ala enmati el müvaciheti, müvaciheti karşı koyma, enmati tarzlarını, karşı koyma tarzlarını, elleti tecme'u tecme'u beyne demek birleştiren, bir araya getiren, ettesira etkiyi, el atıfiye duygusal etkiyi ve dağıta baskıyı, en nefsiye psikolojik baskıyı, duygusal etkiyle psikolojik baskıyı birleştiren karşı koyma tarzlarını hinen bir zaman ve beyne arasını istihdami kullan el kahri güç ve bey istihdamel kahri güç ve kuvvet kullanmayı ahyanun bazen de güç ve kuvvet kullanmayı birleştiren, bir araya getiren karşı koyma tarzlarını gösteriyor. Evet arkadaşlar, evet sonraki videoda devam etmek üzere diyelim. Burada bırakalım.